Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün e, en çok gelen yorumlar postlarımıza Doğusan Boru, OZRDN, EMKEL, INVEO, VESTL hisseleri. Bugün bunların analizini yapacağız. Siz de elinizde bulundurduğunuz hisseler varsa ve grafiğini analiz etmemi isterseniz bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme hemen alırım. E, sırası gelince analizini yaparız. Ondan önce endeksimizin bir durumuna bakalım, ne var ne yok. Şimdi endekse e, size söylediğim önemli bir seviye vardı. Yükselen majör trend çizgisinin desteğinin bir kere kırılmaması gerekiyor. Bu da bin üç yüz otuz T L seviyeleri. Yani bin üç yüz otuzların altında kırılması problem. Hadi kırıldı diyelim. bin üç yüz on ikide çok güçlü elli haftalık bir ortalama var arkadaşlar. Ee, eğer ki bin üç yüz otuz T L kırılırsa, e, bin üç yüz on iki, bin üç yüz on T L'deki bu desteğin çok güçlü bir şekilde çalışması gerekiyor. Eğer çalışmazsa işte o zaman büyük problem olabilir. Günlükte baktığımızda iki yüz günlük ortalama desteğimiz tam majör trend çizgisinin üzerinde, yani bin üç yüz kırk T L seviyelerinde. Bu da bin üç yüz kırk T L, T L seviyesinden de destek alabileceğimizi bize gösteriyor. Tabi buraların kırılması durumunda az önce gösterdiğim desteklerin mutlaka çalışması gerekir. Olası yükselişlerde geçilmesi gereken önemli dirençler var. Öncelikle bin üç yüz doksan bir T L'de orasının geçilmesi durumunda bin dört yüz bir T L seviyesinde güçlü de dirençler var. Bu dirençlerin geçilip mutlaka bin dört yüz otuz T L'nin üzerine kendimizi atmamız gerekiyor ki pozitif bir trende girsin endeks. Tabi şuradaki tepedeki, e, ikili tepe görüntüsü ürkütüyor boyun çizgisinin kırılımı. Boşluklu açıldı. Umarım indirmezler. İnsek bile en kötü ihtimalle şu E M A ellinin üzerinden ya da şu majör trend çizgisinin üzerinde bir formasyon üretip tekrar, e, yolumuza devam ederiz umarım. E, her türlü senaryoyu açık olmak ve gerektiğinde, e, stopları koymak, e, oldukça mantıklı bir çözüm olacak bu süreçte. Şimdi Doğusan Boru'yla başlayalım haftalık periyotta. Şimdi DOGUB hissesinde bir kere M A C D'nin negatifte olduğunu görüyoruz. Bize trend yok diyor. Mavi turuncuyu aşağıya kesmiş. Histogram kırmızı. Ee, bunun yanında pandemi düşüşünden itibaren bir yükselen kanal içinde hareket ettiğini görüyoruz bu hissenin. Teknik stopumuz neydi? Yükselen kanalların kırılımı teknik stop seviyesidir. Yani bu hissede hiçbir şekilde duygusallık yapmadan işte ben yukarıda aldım zararım var gibisinden dört nokta elli T L seviyesi teknik stopların çalışması gereken yer. E, dört nokta ellinin stop olduğu burada gözüküyor. E, şu an hisse dört sıfır dokuz. E, çıkarsa tekrardan yukarı şu kanal içine girdiğini görmemiz gerekiyor teknik alışlar için. Bunun yanı sıra haftalıkta yeşil ortalamada, yani elli haftalık E M A elliden destek aldığını görüyoruz. Yani üç doksan dokuzun altına inmemiş. dört T L yani ciddi bir destek seviyesi bu dört T L seviyesi. Buranın altına kırmazsa en azından yukarıya tepki verebilir mi diye düşünülebilir. Ama artık dördün altına kırdığı da son noktadır kırarsa. Çünkü bir sonraki desteği üç nokta yirmi iki T L'de. Günlükte baktığımızda E M A iki yüzün dahi altına kırıldığını görüyoruz. Günlükte, e, durum iyi gözükmüyor. Şöyle söyleyeyim, mutlaka geçmesi gereken seviye bu hissenin dört nokta yirmi T L'nin üzerine mutlaka atması gerekir arkadaşlar. dört nokta yirminin üzerine atabilirse bir nebze, e, yukarıya çıkacak mı diye düşünebiliriz. Ama atamazsa dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Şimdi haftalıkta ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda parabolik sarın noktalarının mumların üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu bir negatiflik. dört haftadır mumların üzerinde. Mutlaka şu parabolik sarın noktaları mumların altında yanmalı. Bunun yanında şu dokuz ve yirmi altı periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımızın üzerine çıkmalıyız. Şu an onların da altında görür gözüküyor. Yani bulut desteği, e, üç altmışlı seviyelerde. Umarım buluta kadar inmez. Çünkü buluta inmesi demek haftalıkta E M A ellinin de kırılması demek. E, buluta kadar inerse bulutun şu Senkou Span A desteği üstteki ortalaması üç altmış seviyesinden bir destek olabilir. Tabi buraya kadar inmesini istemeyiz. Takipte kalmak gerekiyor. OZRDN hissesinde ne var? Şimdi OZRDN'de arkadaşlar gökdelen formasyonu, e, oluşumu gözüküyor. Nasıl gözüküyor? Şu, e, tarihten itibaren bakın şu iki, iki T L seviyesinden bu hissenin çıktığı yer, e, on altı T L, yani sekiz kat prim, kısa zamanda, e, ciddi bir prim ve ortada da bir bayrak formasyonu ürettiğini görüyoruz şurada. E, bayrak formasyonundan sonra bunların hepsi eğitim setimizde mevcut arkadaşlar. Dipnot olarak bayrak formasyonu, gökdelen vesaire. E, bunlarla ilgili D M üzerinden destek alabilirsiniz. Sapı kadar tekrardan gitme potansiyeli zaten göstermiş. Formasyon çok güzel çalışmış. Artık on altı T L'de tam da, e, sapı kadar gittikten sonra sert satış yiyor. Şu satışlarda artık kar almak, e, çünkü şu aradaki primi de, e, dikkate alarak, e, kar almak oldukça mantıklı bir çözüm olacaktır. E, şu an yedi kırk dokuza kadar inmiş. E, şurada bir desteği olacak bunun.
Şöyle göstereyim. yedi nokta sıfır dokuz, yedi T L, yedi on beş seviyelerinde bir desteği olacak. E, yedi on beşe kadar geri çekilirse buradan tepki alma ihtimali yüksek. Ama burayı da kırarsa dikkatli olmakta fayda var. Şimdi haftalıkta E M A ellinin dahi altına kırıldığını görüyoruz. Burası kesin stop noktasıymış. Yani yedi kırk, hemen bakalım, yedi altmış T L, yedi altmış altı T L kesin stop noktasıymış. Çünkü yedi altmış altıda güçlü bir E M A elli desteği var. Bu da haftalıkta E M A elli çok güçlüdür. Eğer bu şekilde düşüşe devam edecekse ve yedi on beş T L'deki destek kırılırsa hisse beş yetmişlere kadar geri çekilme gösterebilir. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var. M A C D'nin tabi negatifte olduğunu görüyoruz şu sert satıştan dolayı. E, mutlaka M A C D'de pozitiflik görmemiz lazım. Günlükte E M A iki yüzün dahi altında. Günlükte de mumlarda düzensizlik var. Sert hareketler olduğu e, bariz belli oluyor. Şimdi ICHIMOKUSAR tekniğinde arkadaşlar buluta kadar neredeyse inmiş. Zaten ortalamaların altında. Parabolik S A R negatifte. Chikou Span ortalamamız da e, mumların içine girmiş. Yani ICHIMOKUSAR parametreleri negatifte. Bunun yanı sıra e, altı kırk T L'de e, Senkou Span A desteği var bulutun. Yani altı kırklarda altı kırk beş T L seviyelerinden en azından tepki vermesi gerekir. Eğer bu tepkiyi veremezse e, bulutun altına inmesi zaten bir problem. Dikkatli olmakta fayda var. Yani prim yapan hisselerde maalesef bu tarz geri çekilmeler oluyor. Gerektiği yerde kar almasını bilmek gerekiyor. Şimdi EMKEL, Emek Elektrik Endüstrisi. Şimdi burada arkadaşlar yine pandemiden itibaren bir yükselen kanal için hareket ederken burada da kanal kırılımını görüyoruz. Yani teknik stop seviyesi bu hissenin iki on beş T L'ler, iki on T L'ler şu an çok da açılmış değil aslında. Burası teknik stop. Ne zaman tekrar alınır? Kanal içine tekrardan girmeyi başarırsa teknik alım seviyesidir. M A C D negatifte, trend yok diyor. Mavi turuncuyu aşağıya kesmiş. Şimdi hisse haftalıkta E M A elliye kadar geri çekilme isteği duymuş. Bu da bir doksan T L seviyesinde. Yani bir doksana kadar geri çekilirse bir doksandan mutlaka destek alması gerekiyor. Zaten bir doksan da aşağı kırılırsa kendini bir kırk yedide bulabilir. E, bu konuda da dikkatli olmakta fayda var. Günlük periyotta E M A iki yüze kadar gelmiş. Bakın artık son noktasıdır günlükte. Yani iki T L'nin altına kırmaması gerekiyor. Çünkü iki T L çok güçlü bir destek. iki T L'nin altına kırarsa da Problem başlayabilir. Yine dikkatli olmakta fayda var. Ee, Ichimoku tekniğine baktığımızda parabolik S A R negatifte. Mutlaka mumların altında yanmalı. Tenkan-sen e, Kijun-sen'i aşağıya kesmiş. Mavi ortalamanın kahverengi mutlaka yukarı kesmesi ve mumların bu ortalamaların üzerine çıkması gerekiyor. Bulut desteğine yaklaşmış. Bulut desteği bir altmış sekizli seviyelerde, bir altmış yedilerde. Tabi arada fark var. E, bu sebeple en azından haftalıkta E M A elli takip edilebilir. Herkes kendi kararını verebilir arkadaşlar. E, biz işin teknik boyutunu inceliyoruz. Olanı objektif bir şekilde anlatıyoruz. Zaten bu saydığımız hisselerin yüzde doksan dokuzu, e, yok yani elimizde. Bu şekilde E M K'nin durumu umarım tekrardan toparlar. E, kendine gelir. Kimse zarar etmez. Inveo'da da arkadaşlar gökdelen formasyonu olduğunu çok kez söyledim. İşte öyle şirket, böyle şirket, şöyle yatırımı var. Bakın dünyanın en güçlü şirketi de olsa bir firma ciddi, kısa zamanda ciddi bir rally yaptıysa ve bir gökdelen formasyonu oluştuysa o firma satış yer. Grafik analizinde bu kuralı hiçbir zaman unutmayacaksınız. Bakın hissenin yükselen kanal kırılımı teknik olarak, hadi şu dipleri söylemiyorum. Burada muhtemelen E M A kesişimlerinde teknik al sinyali vermiştir. Alan çok kişi vardır. Ama hadi yükselen kanal, yani gözle görebildiğimiz direkt elli üç T L teknik alım, elli üç T L'den iki yüz liraya kadar. Bakın bu psikolojik sınırdır iki yüz. Genelde iki yüze kadar çıkmaz. Böyle yüz doksan yedilerde, yüz doksan sekizlerde bir satış gelir. Burada da öyle olmuş. Tabi bu bölünmeler vesaireleri katmıyorum hesaba. Güncel grafik, e, üzerinden yapıyoruz analizleri. Çünkü grafikler düzeltiliyor arkadaşlar. E, satış yemiş. Şu an yüz on dört T L'de örneğin, hani iki yüzden yüz on dört T L neredeyse yarı yarıya düşmüş. Bu tarz hisselerde genelde, e, yeni bir operasyon olmayacaksa eğer bir yatayda dinlenme süreci, bir formasyon. Bu formasyonlar bazen üç ayda sürebilir, üç yılda sürebilir. Bu sebeple bu dinlenme sürecini çok iyi takip etmek lazım. Ee, şimdi ortalamalarına baktığımızda en azından haftalıkta E M A yirmi birin üzerinde kalması olumlu olur hisse için. Haftalıkta E M A yirmi bir seviyesi yüz yedi T L'de. Yani yüz yedi T L'nin altına kırılmazsa en azından buradan bir tepki alıp şu yüz yirmi yedi T L'li seviyeleri yukarı geçmesi gerekiyor. Ama yüz yedi T L aşağı kırılırsa dikkatli olmakta fayda var. Günlük periyotta E M A yüze kadar inmiş. E M A yüz de yüz yedi T L'de, bakın yani burası çok güçlü bir destek. yüz yedi T L kırılırsa çünkü yetmiş sekiz yetmiş dokuz T L'deki iki yüz günlük ortalamaya kadar geri çekilme isteyebilir.
Bu sebeple yakındaki ortalamaların takip edilmesi oldukça önemli. Ichimoku S A R'da parabolik S A R negatifte ve yirmi altı periyotluk Kijun-sen desteğine kadar inmiş durumda. Burası yüz on bir T L'de güçlü bir destek seviyesi ve buradan tepki almış zaten. Bu sebeple yüz on birin yüz onun altına düşmezse de Ichimoku S A R, e, tekniğinde bir belki bir tep-, tepki olur mu diye düşünebiliriz. Ama kırması durumunda yüz on biri yüz yedi T L çok kritik bir seviyedir. Dikkatli olmakta fayda var. E, M A C D negatif, trend yok diyor. Kesişim olmuş haftalıkta görüyorsunuz. Mutlaka M A C D'de bir yeşil histogramı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, en son şimdi Vestel'i son olarak analiz yapalım. Şimdi Vestel'de bakın şöyle küçülteyim. Vestel zaten uzun vadeli, orta vadeli böyle insanların uzun vadeli portföylerinde tuttuğu tahtalardan, güçlü firmalardan biri. Herhangi bir manipülatif olma ihtimali de zaten zor bu tarz kağıtlarda. Doğal olarak yükselir. Karlılık gelir. Ee, bunu fiyatlar, yatırımcısı temettüsünü alır. Çok güzel bir temettü de verdiydi. Rakamı tam hatırlamıyorum. Ee, bu tarz tahtalar. Ee, şimdi yükselen majör trend çizgisi üzerinde yoluna devam ederken bir minör kanalı açtığını görüyoruz arkadaşlar arada. Bu da kısa ve orta vadeli düşünen için, e, düşünen yatırımcılar için bir kar alma, e, için bir fırsattır aslında bu minör kanallar. Çünkü şimdi bir yükselen majör trend çizgisi üzerinde hareket ederken olası düşüş senaryolarında bu mumun majöre kadar inmesiyle minöre kadar inip minörü kırdığı yerde teknik stop olunması bu işin inceliğidir arkadaşlar. Bunları size, e, anlatıyorum. Bu sebeple olası geri çekilme senaryosunda ve uzun vadeli düşünmeyenler için şuradaki minör kanalın kırılması demek teknik stop seviyesidir. Bu seviyede bakın otuz T L'li seviyelerde açıp bunu takip etmek gerekiyor günlük. O çünkü otuz T L seviyelerin altına kırılırsa bu ise şu majöre kadar, yani yirmi ikilere kadar geri çekilme isteyebilir. yirmi T L, yirmi üç T L şu seviyelere kadar. E, bu sebeple kendi vadeniz neyse, yatırım, e, süreniz neyse arkadaşlar, vadeniz, ona göre kararlarınızı verebilirsiniz. M A C D'de pozitiflik var. Yani, e, histogram yeşil, trend var diyor. Ortalamalarına baktığımızda beş haftalık ortalama kırılmış ama dokuz haftalık ortalama desteği otuz iki altmış T L seviyelerinde. E M A dokuz. otuz iki, otuz iki buçuk seviyelerine kadar geri çekilmesinde hiçbir problem yok. Buradan çünkü, e, destek alıp bakın şuralardaki gibi, şuradaki gibi destek alıp tekrar tırmanma eğilimi gösterebilir. Ama otuz iki altmışların, otuz iki buçukların kırılması durumunda minör trend ve minör trendin, e, kırılması durumunda da en azından E M A yirmi bir, yirmi sekiz T L seviyesinin güçlü bir destek olması lazım.
Dediğim gibi herkes kendi stratejisine göre takibini yapabilir. Günlükte E M A yirmi birin altına inmiş gözüküyor. Günlükteki güçlü destek seviyesi de otuz bir altmış seviyelerinde arkadaşlar. otuz bir altmışa kadar geri çekilip buradan da destek alma ihtimali yüksek. Ama otuz bir altmış kırılırsa dediğim gibi minör var sırada. ICHIMOKUSAR tekniğine bakalım. Muhtemelen pozitif gözüküyor. Bakın iki ortalamaların da üzerinde, parabolik S A R pozitif, çıkış span mumların üzerinde, bulutun zaten üzerindeyiz. Tüm parametreler pozitifte. Ee, bu tarz tahtalar genelde zaten yatırımcısını üzmüyor. Bilindik firmalar. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa dediğim gibi bu, bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız ee, onları da listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa grafik analizi eğitim setimiz için de D M üzerinden e, bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada INVEO tavan yapmış bugün. E, Kijun senden destek almış. Umarım devam eder. E, tavan yapıp ertesi gün taban yapan hisselerden e, korkuyorum. Umarım tavan tavan böyle devam eder. Şu direncini de aşar yüz doksan yediyi ve yoluna bu şekilde devam eder. Ama e, olası geri çekilmelerde de çok dikkatli olmak lazım. Çünkü ciddi bir prim var. Bakalım, takipte kalacağız. Yukarıya doğru tırmanmasını temenni ederiz. Yatırımcı zarar görmesin. Kar alsın yani. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar herkese.